Herkesin oynadığı popüler Roblox oyunlarında korkunç detaylar bulundu. Bu oyunların arasında Grow a Garden'dan Steal a Brainrot'a kadar popüler oyunların hepsi var. Ve hadi gelin like atın, abone olun ve bunların hepsini araştıralım. Ve evet, olayla alakalı ilk videomuz burada. Evet, bu tarihte Grow a Garden'ı oynamayın diyor. İşte July dördü, tabi geçmiştir bu tarih ama <laughs> diyor ki ne ne yazdığını göremiyoruz ama o evet, eğer oyuna girerseniz bu tarihte bu yaratıkla karşılaşırmışsınız. Oğlum yaratığa bak. Gerçek olabilir mi sizce bu? Bunu deneyeceğiz tabii ki. Bu karakterin ismi Tall Bacon'mış, yani uzun Bacon. Uzun Bacon sadece bir bahçe yetiştirerek onu elde etmek için tohum dükkanına gidin ve sonra üç kez Tall Bacon yazın. Bu karakteri iyice bir araştırmalıyız. Ve evet, TikTok'ta bulduğum bir video. Hadi e, diyor ki Tall Bacon hakkında konuşalım. Tall Bacon Grow a Garden'da oynarken önünüze çıkabilir. O şekilde ortaya çıkabilir. Sadece gece on ikide private serverlarda, yani özel serverlarda çıkıyor. Bu Seed Shop'a gitmeniz gerekiyor ve Tall Bacon yazmanız gerekiyor diyor. Sonra saklanmanız lazım diyor. Eğer e, sunucunuzda yalnızsanız diyor, o bir tüm yıl boyunca sizi banlıyor. Hayda, banlıyor diyor ve serverda tek olmanız lazım diyor. Private serverda deneyeceğiz. Hepsine gireceğiz. Ve konuyla alakalı bir video daha buldum. E, hadi bakalım ne diyor. Aha, diyor ki yine private server abi, özel server'a girmemiz lazım. Tall Bacon yazmamız gerekiyor. üç kere sanırım Tall Bacon yazmamız gerekiyor. Bloody Mary dermiş gibi. Aa, ne oluyor? Aa, glitchleniyor. O yukarıda yazı çıkıyor. Bunu yapmamalıydın diye. Her şey kırmızıya dönüyor etraf. Her şey kırmızıya dönüyor. Aa, sıkıştı, bir şey oluyor. Ne, ne oluyor oğlum şu an? Umarım burada güvende olurum diyor. Benim burada olduğumu biliyor. Koş, çok korkuyorum şu an diyor. Belki Steven bana yardım eder diyor. Bitmiş gibi gözüküyor. Aa, geldi Tall Bacon. Oha oğlum, bu Tall Bacon da tipi her yerde değişiyor. Evet, buradaki Tall Bacon'ın tipi de bu şekilde arkadaşlar. Öncekinde siyah görmüştük. Siyah dümdüz görmüştük. Şimdi gerçekten uzun boylu Bacon. İşte bu gerçek mi? Bunu kontrol edeceğiz bu videoda. Ve şimdi yine konuyla alakalı son bir video bulduk. Tall Bacon'ın gerçek olup olmaması alakalı bir video. Kaydırıyoruz. Sunucuda kimse yok. Private server'a girmemiz gerekiyor. Yani özel sunucu. Sonra Seed Shop'a gidiyoruz. Bu buraya gelmemiz önemli sanırım. Buraya üç kere Tall Bacon yazıyoruz arkadaşlar. Saklanıyoruz. Evet, saklanıyoruz. Sonra saklandıktan sonra Bacon burada mı diye derken burada biri var. Evet bak, burada gözüküyor. Uçan biri var burada. Hayda, dur bakalım. Devam ediyoruz. Sıkışmış alan burada. Ondan sonra ne diyor? Evet, gördü. Saklanmam lazım diyor sanırım. Evet, sonunda sunucu kapatılıyor. Bir anda sunucuyu kapatıyor. İşte şimdi bunu test etme zamanı. Ve oyuna girdim arkadaşlar. İlk kez Grow a Garden'a girdim bu arada. Şimdi yapmamız gereken an Seed Shop'a gitmekti değil mi? Doğru. Seed Shop'a gideceğiz ve gerekeni yazacağız. Tall Bacon yazıyoruz üç kere. Aha, sağ altta bir sürü bildirim. Bu ne oğlum? Tam buraya geldik. Tom'la konuştu ama Tom'la konuşmayacağım. Tall Bacon. Aha, Tall Bacon. Tall Bacon. Evet, ikinci de geldi ve geç geliyor. Tall Bacon. Hadi üçüncü gelecek mi? Üçüncü de geldi, tamam. Şimdi saklanmamız lazım. Sakla yani gelecek sanırım, bilmiyorum. Normalde gelmesi gerekiyor. Şuraya saklan abi. Şuraya saklan abi. Şuraya saklandık. Sizce gelecek mi? Lan ne oluyor, bu kim? Bu kim? Yürü git.
Ve kimse yok. Evet, kimse yok arkadaşlar. Zaten gelseydi de bana bir şey yapamazdı. Çünkü yani altı sonsuzluk taşına sahip. Bana ne yapabilir ki, değil mi? İşler burada bitmiyor. Grow a Garden'da işler daha da sıkıntıya giriyor. Grow a Garden oynayanlar varsa Kappa diye bir karakter var. Kappa diye bir pet var. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ve aynı zamanda şu ekranda gördüğünüz karakterle aynı karakter ve bunun bir gizemi var. Hatta çok büyük bir gizemi var arkadaşlar. Şimdi bunu bir izleyelim. Diyor ki Ga Ga e, Grow a Garden bize nasıl açıklıyor işte Kappa'yı, böyle böyle bir model. Ve o sırada Japonlar bunu nasıl açıklıyor? Evet ve bu. Şu an bunu sansürlemek zorundayım. Bu ne oğlum? Şimdi olayı anlamamış olabilirsiniz. Olayı çok detaylı anlatacağım size. Bu gördüğünüz Kappa diye bir yaratık. Yani Japon kültüründe mi, Çin kültüründe mi bir efsane tarzı bir şey. Ve çok büyük gizemleri var. Çok korkutucu şeyleri var. Az önce bir fotoğrafı sansürlediğim gibi. Ve Grow a Garden bunu bir pet olarak sunuyor. Yani kullanabiliyorsunuz. Çok masum gösteriyor. Ama aslında hiç o kadar da masum değil. Hadi gelin bir sayfasına bakalım. Bak diyor Kappa genellikle suyun kamisi olarak görülür. Eylemleri suya çok yaklaşan kadınların işte bilmem ne bilmem ne hayvanları boğmak, çocukları, abi ne oluyor şu an? Bunları tabii ki sansürleyeceğim. Yani çok kötü şeyler yazıyor burada. İşte düpedüz kötü niyetli davranışlara kadar uzanır. Bazen tehditkar olsalar da insanlara karşı dostça davranabilirler. Genç kappalar sıklıkla aile gruplarında bulunurken yetişken kappalar yalnız yaşarlar ve bazıları işte insanlar arkadaş olur ama burada yazan şeyler şu an sansürlüdür sizde muhtemelen. Yani kötü şeyler yazıyor. Boğmak, cart, çok kötü bir karakter. Çok kötü bir yaratık ve bu yani nehir çocuğu diye biliniyor. Bir sürüngen arkadaşlar. Şu fotoğrafa baksanıza çok garip gözüküyor. Yani bu bir efsane gibi bir şey sanırım. Bilmiyorum tam olarak. Ama yani hakkında söylenen şeyler çok kötü. Aşırı kötü ve Grow a Garden bunu bize sunuyor. Normal olarak sunuyor. Ve hadi gelin şu videoya bir bakalım derim.
I was playing Grow a
Aha. Aa, Grow a Garden oynuyordum. Ta ki buna... Aa, ne oluyor? Orada biri var. Bu arkadaşım acaba? Aa bak bu kadar. Video bu kadar. Grow a Garden oynuyordum ve şu ana kadar diyor. Muhtemelen private server'da, yani kendine özel serverda arkadaşlar ve orada kendi dışında birini görüyor. Olay bu. Bakın böyle bir videoya geliyoruz. Böyle bir TikTok videosu. Grow a Garden'ı oynuyordu ta ki şuna kadar. Aa bak yine bak oyunda tek başınayken private serverdayken yine kendi dışında birilerini görüyorlar. Bakın bu siyah yaratık ve düz gidip atlıyor. Garip bir şey. Ve bak diyor ki private server'im sadece ben varım diyor. Bakın böyle bir videoda var mesela. Abi Grow a Garden'da neler oluyor? Şuna bak bak yine aynı karakter, bak video hali görüyor musunuz? Geliyor ve düz atlıyor şuradan. Böyle bir şey oyunda tekken yaşanıyor bunlar. Ve biz de ne yapacağız? Bunu deneyeceğiz. Buradan bir private server oluşturuyoruz abi. Yuukrp Baba Pro. Bak bu isimle olan hiçbir şey sıkıntı olmaz. Evet şu anda private server'e girdim, kendime özel sunucu. Ve yapmamız gereken Seed Shop'a gelip E'ye basıp beklemek arkadaşlar. Yani o ekranda beklemek. Ayrıca bu karakterin burada gözüküp iler... Lan bu kim? Bak serverda tek kişiyim, bu kim? N P C mi bu? Ha bu tam N P C'ymiş, korktum. Buradan gidip Yani ilerleyen sürekli burada ekran açıkken gözüken karakterin ismi I'm Lost'muş ve bu isim de TikTok'ta paylaşıyorlar. Hadi bakalım gerekeni yapalım. Gerçekten de biri çıkacak mı? Buraya geliyoruz. Talk to Tom dedik. Aha bu ekrana geldik, tamam. Ya bu ne oğlum, bana bir şeyler aldırtıyor. Almayacağım bunları. Bırak beni, bırak beni, bırak. Tam basmayacağım, basmayacağım. Bu ekranda bekleyeceğiz ve sol üstte birinin şöyle gelip atlaması gerekiyor. Yani şöyle ilerlemesi gerekiyor. Bir süre bekleyeceğim arkadaşlar. Bir süre bekleyeceğim. Sizin için bir on dakika değil mi? <laughs> on dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Ve evet, on dakika sonra görüşürüz demiştim arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey geçmedi. Tamamıyla yalan. Bu arada yani on dakika beklemedim <laughs> arkadaşlar. Çünkü yalan oldu belli yani. Bunu yapanlar, bakın şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar karakter geliyor ilerliyor. Burada arkadaşlarını oyuna sokuyorlar ve bu şekilde bir görüntü sunuyorlar. Normalde bu gerçek değil. Böyle bir karakter yok. Bu adama da mesela private serverda geliyordu mesela şey. Tal Bacon. Bak Tal Bacon yazıyorum sürekli. Üçüncüyü de yazacağım şimdi. Sır yavaş yavaş geliyor bir yazılar. O yazılarım gelmiyor. Yazarım gelmiyor, böyle bir şey olamaz. Hacklendik aga, hacklendik. Çık hemen oyundan, çık. <laughs> Şimdi ise bir YouTuber var. Yabancı YouTuber videosunda herkesin bildiği oyunlardan biri olan Steal a Brainrot'a giriyor ve efsaneleri test ediyor. Yani gizemleri test ediyor. Ve bu YouTuber videosunda bir video izliyor. Videoda duyduğu şeyi yapıyor ve gerçekten doğru çıkıyor. Ama bu sahte olabilir mi? Yani kurgu olabilir mi? Hadi gelin bir test edelim. Evet bakın bu videodan izleyeceğiz arkadaşlar. YouTuber videoda gösteriyor ve bu videoda bir şeyler anlatılıyor. Aha, gerçek Steal a Brainrot oyunu kimse bilmez diyor.
Steal a Brainrot, but have you heard of the very first one ever created?
İlk yapılan oyun varmış yani normal herkes oynadığı oyun dışında öncesinde yapılan orijinal oyun varmış.
Uh, I thought that Steal a
Yani çalınmış mı yoksa? Diyor ki ilk Steal a Brainrot oyunun ismi My Steal a Brainrot'tu ve bildiğimiz oyundan daha önce yapıldı.
A Brainrot is called My Steal a Brainrot, and until today, What? Join, but one very, weird thing happens.
Benzer şeylerin olduğunu görebilirsiniz. Garip şeyler oluyor burada.
Okay, this is really
Bak Brainrot'ların hepsi donmuş şekilde duruyor. Hareket etmiyor.
They do not move at all.
Bu arada çok korkunç duruyor bu.
They look scared.
Şuna bak. Bak diyor ki buraya geliyorsunuz diyor. Bu e, Tralalero Tralalo'nun yanına geliyorsunuz. Tralalero diye yazıyorsunuz.
Get teleported to a dark room where nothing is visible except.
İlk Brainrot'un ismini yazıyorsunuz ve böyle bir yere ışınlanıyorsunuz. Karanlık bir odaya. Ve aa, bu ne? O karakter ne? Bunu denememiz lazım abi. Saniye, bu adam nasıl bu taşları buldu lan? Bahsedilen oyun bu arkadaşlar. İlk oyunu buldum. My Steal a Brainrot. Aynı videodaki oyunun aynısı. Bu, bu kişi tarafından yapılmış ve sıkıntı şu. Bak oyun yedi yirmi altı iki bin yirmi beşte yapılmış. Ama o videoda iki bin on sekizde yapılmış olarak gösteriliyordu. YouTuber öyle gösteriyor. Yani iki bin on sekizde yapılmış olarak gösteriyor. Bakın buradan görebilirsiniz. iki bin on sekizde yapılmış olarak gösteriyor. Aynı oyun arkadaşlar. Oyunun aynısı bulduğumuzda iki bin yirmi beş olarak gözüküyor. Hadi bir test edelim. Oyunda gerçekten bu mu var? Aha ne oluyor lan? Play. Aa gerçekten öyle. Gerçekten oyun var lan, bu kim? My name is the elli üç. Neden bu adam uçuyor? Oğlum bu adam bu oyunda ne işi var şu an? Bu oyun neden benim dışıma biri oynuyor bu saatte? Karakterler falan var burada, çok garip duruyorlar. Lock the base dedim. Hiçbir işe yaramıyor. Bak normal oyuna benziyor. Sözde iki bin on sekizde yapılmıştı. Bu adam ne yapıyor oğlum? Ve ismi çok garip. E bak Brainrot'lar böyle sabit duruyor arkadaşlar. Çok korkunç lan. Şuna bak. Çok korkunç duruyor. Ve bu adam neden sabit duruyor? Bunlara bak. İttirebiliyor muyum bunları? Yok. Uçabilir miyim şuraya doğru? Aa Konuşabiliyorum, tamam. Bak bak karakterlere bak. Tralalero Tralalo'nun yanına geliyoruz arkadaşlar. Buraya gelip bir şey yazıyorduk. Tralalero soru işareti yazıyorduk. Bakın Tralalero soru işareti yazdım ve bekliyoruz şu anda. Bir şey olacak mı? Gerçekten karanlık bir oda ışınlayacak mı bizi? Eee? Niye ışınlamıyorsun aga? Yalan mı yoksa? Bak burayı bir araştıralım. Burada biri var. Kör oldum. Burada birini içeri saklamışlar. Jendel. Aa, oyundan çıktı o adam. Bak o adam çok gizemli. Bak yazdım da lan bu yere düşmüş. Lan bunu yazdıktan sonra bir yere düşmüş Tung Tung Sahur. Bu ne? Bunları, aa hepsini yıkabiliyorum. Lan ben de aa bunu yıkamıyorum. Bunda bir olay var. Bunları yıkabiliyorum. Bunların içinden geçiyoruz. Aha bunu yıkabiliyorum. Tüm bu olay buraya gelip yazma ve bu oyunun ilk Steal a Brainrot oyunu olma olayı tamamen sahteydi. Ve bu YouTuber da yalan ve bu YouTuber da yalan söyledi. Bakın şimdi asıl olayı anlatıyorum. Önceki ilk kanıt arkadaşlar, bu oyun iki bin on sekizde yapılmış olarak gösteriyor ama bu oyun iki bin on sekizde yapılmadı. iki bin yirmi beşte yapıldı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunu incele tuşuna basıp ayarlamış. Sonrasında yazıyı yazdıktan sonra karanlık bir odaya geliyordu. O odada bu arkadaşlar. Dark Room diye bir oda. Buraya giriyorsunuz. Sonra karanlık bir oda var. Bu oyuna girmeme gerek yok. Karan-, tamamen karanlık bir oda var. Ve oraya da montajda jumpscare eklemiş. Ve farklı bir kanıt da şu ki bu videoyu, yani videoda izlediği videoyu yapan kanal Poppy sıfır x, tamam mı? Bu kanala giriyorsunuz, arıyorsunuz ve kanal karşınızda ve hiçbir videosu yok. Bu arada U R L'sine kadar her şey aynı arkadaşlar. Yani hepsi aynı. Kanal bu kanal ve hiçbir video yok. Asıl kanıt da şu ki bu kanal arkadaşlar dört Ağustos iki bin yirmi beşte açılmış ve bu izlediğiniz yabancı adama videosu da yedi Ağustos atılmış. Yani kanalı açtıktan sonra video çekmiş ve atmış. Yani tamamen sahte. Kurgu. Kurgu diyelim yani. Kurgu yapmış. Ve Steal a Brainrot'ta da böyle bir olay yok. Tamamen yalan. Olaylar böyleydi. Bu videoda tüm Roblox oyunlarındaki gizemlerini çözmüş olduk. Yalan olduklarını kanıtlamış olduk. Bu serinin devamını isterseniz like atın ve abone olun. O zaman kendinize iyi bakın.